Kalbimden dilime. Musa, ey Rabbim, beni ve kardeşimi bağışla. Bizi rahmetinin içine al. Sen merhametlilerin en merhametlisisin dedi. Tarif defterim. Geçen ay yaptığımız limonatayı beğendin mi? Hadi şimdi de bir tatlı yapalım. Hem de kalan keklerden. Kek parçalarını elinle ufala ve içine azar azar sıvı krema katarak yoğur. Şekil almaya başlayınca top top yuvarlayıp üzerlerine kürdan batır. Bir kasede erittiğin çikolataya batırıp tepsiye diz. Dışını istediğin gibi süsleyebilirsin. İster Hindistan cevizi, ister fındık fıstık. Orası senin hayal gücüne kalmış.